Başbakanımız bugün Tunceli'ye gitti. Hep beraber konuşacağız. Kızmadan, öfkelenmeden. Hepimizin yaşadığı acıları paylaşarak konuşacağız dedi. Bir cemevini ziyaret etti. Cemevinde yer sofrasına oturup Alevi kardeşlerimizle birlikte yemek yedi. Fotoğrafları da vardı.
Maşallah, maşallah. Başbakan şahane bir başbakan ya.
Maşallah.
Böyle başbakan Cumhuriyet tarihinde yok. Aferin, çok güzel. Maşallah. Her türlü mükemmel tavrı gösteriyor. Sevgisi güzel, şefkati güzel, kibarlığı, saygısı, hürmeti, nezaketi, her şeyi.
Adana Başbakanımız cemevine girerken bir Alevi dedesi elini öpmek istiyor. Başbakanımız da Alevi dedesini elini öpmek için eğiliyor. Bayağı bir süre karşılıklı mücadele ediyorlar.
Kardeşim işte oradaki üstünlüğü, ahlakının güzelliği açık açık görülüyor.
Evet, maşallah.
Böyle bir başbakan, samimi söylüyorum, Cumhuriyet tarihinde gelmedi. Osmanlı tarihinde de var mı hatırlayamıyorum yani. Çok mükemmel bir insan.
Maşallah.